Duvarımızı çektik güzelce. Böylece boydan boya ektik uşaklar. Hemen hemen yirmi tane falan ne ağaç şey yapıyor. Çok sert su doldurduk çukurlara. Yavrular, fidanlarımızı ektik. Şu elma Allah'ın izniyle. Şu cennet meyvesi buldum. Cennet meyvesi ektik. Ondan sonra bu şeftali. Bu elma. Bu kiraz. Yok pardon, o da kiraz, bu da kiraz. Bu armut. Oy kuzularım benim, annem benim bunlar. Bu kayısımız. Bu caneri. Bu kara erik. Vişne. Aşılı vişne.